Milattan önce 247 yılında dönemin büyük devletlerinden birisi olan Kartaca'da dünyaya geldi. Babası Kartaca'nın generallerinden birisi Hamilcar Barca. Bu nedenden dolayıdır ki çocukluğu savaş sanatını öğrenerek geçirdi. Bir gün babası elinde bir tas dolusu kanla geldi ve bu kanın içerisinde ellerini batırmasını istedi. Yemin edecekti. Ömrünün sonuna kadar Roma'ya düşman olmak üzere. Bu düşmanlık ve bu yemin ona tarihin en büyük zaferlerinden birisini kazandıracaktı. Ama gelin görün ki talih onu ömrünün sonunda Anadolu'ya attı. Ve Anadolu'da bir şehrin kurulmasına öncülük etti. Haliyle son nefesini de Anadolu'da verdi. Kartaca, M.Ö. 9. yüzyılda bir Fenike kolonisi olarak kuruldu. Deniz üzerinden yapılan ticaretler ile gelişen kent zamanla tüm Batı Akdeniz'e hakim bir devlet konumuna gelmişti. M.Ö. 650'de bağımsızlığını kazanan ve bir şehir devleti olan Kartaca, zamanla diğer Fenike koloniler üzerinde söz sahibi olmuş ve M.Ö. 3. yüzyıla gelindiğinde Batı Akdeniz'de ticaret ağını tek başına kontrol edebilir duruma gelmişti. Kartaca ve Roma. Bu iki devlet genellikle Sicilya adasında karşı karşıya gelirler ve bu mücadelenin ardından genellikle bir barış anlaşması imzalayarak dostane bir şekilde ayrılırlardı. Ta ki M.Ö. 288'e kadar. M.Ö. 288'de Siracusa tiranı Agathokles vefat etti. Agatokles'in kendisine bağlı bulunan paralı Romalı lejyonlar normal şartlarda kendi ülkelerine dönecekken Sicilya'da kalmayı tercih ettiler. Kendilerine Mamertinler ismini aldılar. Mamertinler Mars'ın çocukları anlamına geliyordu. Mars ise savaş tanrısıydı. Mamertinler daha sonra Sirakuza'ya karşı bir saldırıya geçtiler ve Sirakuza'nın o dönemki tiranı 2. Hero tarafından mağlup edildiler. Bu noktada dışarıdan destek almaları gerektiğini karar verdiler ve bir kısmı bu desteğin Roma'dan istenmesi gerektiğini düşünürken bir diğer kısım ise Kartaca'dan destek almayı uygun gördü. Bu nedenden dolayı da her iki devlet Sicilya'da Siracusa civarlarında karşı karşıya geldiler. Yine her zamanki gibi barış görüşmeleri başladı, anlaşmalar yapılacaktı. Lakin Appius Claudius Codex adındaki Romalı general bir gece Kartacalıları barış görüşmeleri devam ederken bozguna uğrattı. Bu da uzunca sürecek bir savaşın başlangıcı anlamına geliyordu. Roma'nın ciddi bir handikapı vardı. Bu handikap deniz gücüydü. Gemi yapmasını bilmiyorlardı. Ticaret gemilerini de genelde dış ülkelerden kiralıyorlardı. Lakin bir gün Kartaca'ya ait bir gemiyi ele geçirdiler. Rivayete göre gemi karaya vurmuştu ve Romalılar da bu şekilde gemiyi ele geçirmeyi başarmışlardı. Bu gemiye bakarak deniz filosu geliştirdiler ve geliştirdikleri gemilere Corvus adı verilen bir eklenti taktılar.
Roma'nın gemileri Kartaca gemilerine yaklaşıyor ve Corvus'u kullanarak kendilerini sabitliyorlardı. Yine Corvus'u kullanarak deniz piyadeleri düşman gemisine çıkıyor ve gemiyi ele geçiriyorlardı. Milattan önce 241 yılında Agusa Deniz Savaşı'nın ardından Roma zaferini ilan etmişti. Kartaca da mağlubiyeti kabul etmişti. Lakin Sicilya'da bulunan Hamilcar Barca mağlubiyeti kabul etmiyordu çünkü avantajlı bir durumdaydı. Buna rağmen Kartaca barış görüşmeleri için kendisini görevlendirmişti. Barış şartlarında anlaşma sağlandı ve Hamilcar Barca Kartaca'ya geri döndü. Yaptığı ilk işlerden birisi de muhtemelen Hannibal Barca'ya o malum yemini ettirmekti. Ömrü boyunca Roma'ya düşman olacaktı Hannibal Barca. Ağır barış şartlarının ardından Kartaca denizdeki hakimiyetini kaybetmiş olmasına rağmen karada topraklarını genişleterek tekrar güçlendi. Milattan önce 218'e gelindiğinde Batı Avrupa'da İspanya dahil hakimiyet sahasına sahipti ve İspanya'daki orduların başında da Hannibal Barca vardı. Hannibal Barca'nın esas hedefi Roma'ydı. Roma ile bir savaş istiyordu. Bu savaş için de bir sebebe ihtiyacı vardı. Sebep ise Saguntum Kalesi'nden geldi. Saguntum Kalesi Roma'nın müttefikiydi ve Kartaca topraklarında tacizkar akınlar gerçekleştiriyordu. Bunu sebep alarak Hannibal Barca Saguntum Kalesi'ni yerle bir etti. Bu da Roma'nın kendisine savaş açmasına sebep oldu. Romalılar her zamanki gibi Kartaca'nın bir savunma savaşı yapacağını düşünüyorlardı. Ancak işte o noktada Hannibal onları yanılttı ve destansı bir mücadeleye girişti. Hannibal bu sefer Roma ile Roma'da karşılaşmanın hesaplarını yapıyordu ve bunun için de Alpleri aşmaya niyetlenmişti. Çünkü kıyı şeridinden devam ederse Roma ile çok daha öncesinde karşılaşma durumu vardı. Alpleri aşmaya karar verdiğinde ise orada kabilelerin rehberliğine ihtiyaç duydu. Bu kabileler Hannibal'e ihanet ettiler ve baskın verdiler. Bu baskınları savuşturdu Hannibal. Alplerin zirvesine vardığında ise iniş yolunun heyelanla kapandığını gördü. Kayaların altına odunları dizdi, ateş yaktı ve üzerinden buz gibi şarabı döktü. Bu kayaların parçalanmasını sağladı. Hannibal iniş yoluna geçmişti ancak ordusunun yarısını kaybetmişti. Filler hasta durumdaydı. Nitekim Alpler aşılmıştı. Aslında baktığınızda bu bize biraz daha tanıdık bir olayı hatırlatıyor. Sarıkamış şehitlerimizi. Enver Paşa tıpkı Hannibal gibi dağların aşılmasını ve Rusları hiç beklemedikleri yerden vurmanın hesaplarını yapmıştı ama Hannibal başarılı olurken Enver Paşa başarısız olmuştu. Roma Senatosu öncelikli olarak gerilla taktiğine karar verdi. Hannibal'in lojistik hatlarına saldırılar gerçekleştirilecek ve bu saldırılar neticesinde Hannibal güçsüz duruma düşerek geri çekilmeye karar verecekti. Lakin Hannibal de aynı şekilde karşılık verdi ve Roma'ya ait tarlaları yaktı. Roma Senatosu bir süre sonra fikir değiştirdi ve meydan muharebesine karar verdi.
İlk önce Trasimene Muharebesi'nde bozguna uğratıldı Roma ordusu. Ardından Trebia'da bir baskınla bir günde 5000 asker kaybettiler. Artık olay Cannae'ye taşınmıştı. Tabi daha önce Kartaca'nın kazandığı bu iki zafer kuzeyli kabileleri cesaretlendirdi ve bu kabileler Kartaca ordusuna dahil oldular. Artık olay Cannae'de çözülecekti. Cannae Meydan Muharebesi o güne kadar görülmüş en muazzam zaferlerden birisiyle sonuçlanacaktı. Değişik kaynaklarda Roma'nın gücü 80 ila 100 bin arasındadır. Kartaca ise buna karşılık 25 ila 50 bin arasında bir orduyla gelmiştir Cannae'ye. İlk hamle Hannibal'den geldi. Sağ ve sol kanattan süvarilerine hücum emri verdi. Roma ise buna karşılık piyadelerini sürdü Kartaca ordusunun üzerine. Ters hilal şeklinde ince bir hat halinde dizilmiş olan Kartaca ordusunu geriye doğru itmeye başlamıştı Roma ordusu. Kazanmaya başladıklarını düşündüler ve geride kalan piyadeleri de sürdüler. Kartaca ordusu iyice geriye çekildiği esnada Hannibal'in gizlediği birlikler sağdan ve soldan kuşattılar Roma ordusunu. Roma ordusu kıskaca alınmıştı. Kaçabilecekleri tek yön arkalarıydı ama Hannibal'in hamlesi bitmemişti. Süvariler dönüp geldiler ve Roma ordusunun kaçabileceği tek yön olan arkalarını da kapattılar. Muharebe 6 saat sürmüştü ve sadece 6 saatte Roma içerisinde senatörler, konsül adayları, tribün liderleri gibi önemli kişilerin de bulunduğu 60 bin kişiyi katletmişti. Zafer sonrası Hannibal şunları söyleyecekti.
Tüm zamanların en büyük zaferiydi. 60 bin Romalı kılıçlarımızla ölmüştü. En iyi askerleri ve politikacıları tek bir günde yok edilmişti. İskender'in ya da bu dünyaya benden önce gelmiş olan bütün kahramanlarınkilerden daha büyük bir zaferdi. Ama zafer kazanmış gibi hissetmiyordum.
Roma, muharebe esnasında sadece askeri gücünü değil, senatosunun da büyük bir bölümünü kaybetmişti. Neredeyse her aileden bir kişi can vermişti muharebede. Hannibal ise Roma'nın kapılarında kendisine gelecek barış heyetini bekliyordu. Barış görüşmeleri yapmak üzere. Askeri kurallar bunu gerektiriyordu. Lakin Roma hiçbir zaman mağlubiyeti kabul eden bir devlet olmadı. Aksine tekrar tekrar güçlenerek kendi düşmanlarını alt eden bir yapıya sahipti. Nitekim bir ordu kurdular ve bu orduların başına Scipio ailesinden Publius ve Gnaeus geçirildi. Bu iki kardeş, Hannibal'in kardeşi Hasdrubal'ın ordusu tarafından yok edildiler ordularıyla beraber. Bu da Scipio'nun oğlunun Kartaca'ya karşı düşman kesilmesi için bir sebepti. Ve nitekim hayatı boyunca Hannibal'in savaş stratejilerini izleyecek ve sonunda Hannibal'in karşısına çıkacaktı. Cannae Zaferi'nden sonra 14 yıl boyunca Roma civarında kaldı Hannibal. Amacı Roma'ya diz çöktürmekti ama daha önce de belirttiğimiz gibi Roma diz çökmeyi bilen bir devlet değildi. Aksine bu 14 yıl içerisinde kendi gücünü tekrar toparladı ve dengeleri kendi lehine çevirmeye başladı. Bütün bu süreç içerisinde Hannibal'i izleyen gözler Publius'un oğlu Scipio'ya aitti. Daha sonra kendisi Africanus lakabını alacak, Afrika'da kazandığı zaferlerden dolayı.
Hannibal'in bütün taktiklerini öğrendiğini düşünen Scipio Africanus Senato'ya bir öneriyle gitti. Bu öneri tıpkı Hannibal'in Roma'ya yaptığı gibi savaşı Kartaca'nın topraklarına taşımak üzerineydi. Kabul edildi ve kendisi bir ordu toplayarak Kartaca'ya doğru harekete geçti. Tabi bu haber Senato'ya ulaştığında Kartaca Senatosu Hannibal'i de savunma yapmak üzere Kartaca'ya çağırdı. İki ordu M.Ö. 202'de Zama'da karşı karşıya geldiler ama bu sefer kazanan Roma oldu. Bu mağlubiyetten sonra 6 sene kadar Kartaca'da kaldı Hannibal. 6 sene sonra kendisine kurulan bir kumpastan haberdar oldu. Kartaca Senatosu iyi niyet göstergesi olarak Hannibal'i Roma'ya teslim edecekti. Tabi bunu öğrenen Hannibal otomatik olarak Kartaca'yı terk etti ve Seleukos Kralı 3. Antiochos'un yanına sığındı. 3. Antiochos da tıpkı Hannibal gibi Roma'ya düşmandı. Seleukos Krallığı 3. Antiochos'un önderliğinde Anadolu'yu fethetmiş, Hellespontos'u geçmiş, Trakya'da ilerlemekteydi. Roma kendisine yaklaşan bu tehlikeyi sezmişti ve Termopili geçidinde 3. Antiochos'u mağlup ettiler. 3. Antiochos geri çekilmek zorunda kaldı ancak Magnezya'da tekrar Roma ordusuyla karşılaşıp yine mağlup oldu. Bu süreç içerisinde filoların başında bulunan Hannibal, Anadolu'nun güney kıyılarında kaybetmişti. Dolayısıyla artık gidecek başka bir yere ihtiyacı vardı. Bu yeni yer Bitinya Krallığı olacaktı ve Bitinya Kralı'nın 2. Prusias'ın savaş danışmanı olarak hayatına devam edecekti. Bitinya Krallığı'nın Anadolu'da bir de düşmanı vardı. Bergama Krallığı. Bergama Krallığı aynı zamanda Roma'nın en sadık dostuydu. Lakin Roma ne Bitinya Krallığı'nın ne Bergama Krallığı'nın ne de herhangi başka bir devletin Anadolu'da güçlenmesini istemiyordu kendi çıkarları açısından. Bu süreç içerisinde Hannibal, Prusias'a giderek bir bölge olduğunu ve o bölgede kurulacak kentin Bergama ile olan ilişkilerde stratejik bir öneme sahip olacağını öne sürdü. Prusias gitti, bölgeyi kontrol etti ve orada kendi adına bir kent kurdu. Kentin ismi Prussa'ydı. Prusa tahmin edebileceğiniz gibi günümüzün Bursa'sı. Milattan önce 185'te kurulan kentin su şebekesinin de Hannibal tarafından tasarlandığı söylenir. Lakin bütün bu hizmetlerine karşılık M.Ö. 182'de Roma ile Bitinya arasındaki barış görüşmeleri esnasında Bitinya Kralı'nın Hannibal'i teslim etmeyi kabul etmesi artık sonun başlangıcı olmuştur. Bu haber Hannibal'in de kulağına gider ve askerler kendilerini yakalamadan hemen önce intihar eder. Mezarının Gebze civarında olduğu düşünülmektedir. Yaşadığı süreç içerisinde Roma'nın en büyük korkusu ve kabusu olan Hannibal'in hikayesi burada bitmiyor. Sene 1934. Faşist lider Mussolini İtalya'da başa geçmiştir ve İtalya'nın tarihi emellerinin Asya ve Afrika'da olduğunu açıklamıştır. Üzerine 40 bin kişilik bir ordu hazırlamış, Rodos'a göndermiştir.
Ve daha sonrasında İtalyan sefiri Atatürk'ü ziyaret ederek bu ordunun 4 ay içerisinde İzmir boşaltılmazsa harekete geçeceğini söylemiştir. Atatürk ise o esnada üzerinde olan takım elbisesini çıkarmış, yerine askeri elbiselerini giyerek siz 40 bin kişiyle İzmir alamazsınız ama ben 4 bin kişiyle Roma'yı alırım diyerek cevap vermiştir. Tabi Atatürk'ün hamlesi bunda da sınırlı kalmamıştır. Çünkü Roma'nın yaşadığı süreç içerisinde en büyük korkusu olan Hannibal, Atatürk'ün çok iyi bildiği bir generaldir ve yaverlerine şurada çok büyük bir generalin mezarı olması lazım. Bu mezarın bulunması ve oraya bir anıt dikilmesini istiyorum diyerek emir vermiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün 1938'de vefatının ardından dahi uzunca yıllar boyunca Hannibal'in cenazesini aramaya devam ettiler. Lakin bulamayacaklarına kanaat getirdiklerinde yıl 1981'di. Yine de Atatürk'ün bir vasiyeti olarak kabul edildi ve 1981'de bugün Gebze'de Hannibal Tepe olarak bilinen yerde Hannibal adına bir anıt dikildi. 64 yıl yaşadı ve yaşadığı süreç içerisinde Roma'nın en büyük korkusu oldu. Birçok maceraya girişti. Kimi zaman başarılı oldu, kimi zaman da başarısız. Lakin gerçek şu ki ölümünün ardından 2200 yıl geçmesine rağmen hali hazırda askeri eğitimlerde adı geçen önemli generallerden birisi. Bana soracak olursanız tarihteki en büyük 5 askeri dehadan birisi. Atatürk'ün de hayran olduğu kişi. Hannibal Barca'ydı bugünkü konumuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.